Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün altıncı sınıf ikinci üniteyle devam ediyoruz. Birinci ünitede ne görmüştük? Güneş sistemi ve tutulmalar görmüştük arkadaşlar. Bu ünitede de kuvveti göreceğiz. Evet, kuvvet ve süratı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci bölümde bileşke kuvveti işleyeceğiz. Bileşke kuvvete geçmeden önce ön, kuvvetin tanımını bir hatırlayalım arkadaşlar. Kuvvet cisimlere uygulandığında duran bir cismi harekete geçirebilir. Mesela şu kalemden örnek verelim. Kalemim masamın üzerinde duruyor. Ben buna kuvvet uyguladığımda harekete geçirebilirim. Ya da hareket halindeki bir cismi durdurabilirim. Yavaşlatabilirim. Hızlandırabilirim. Ve yönünü değiştirebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda başka bir cismin de şekl, kuvvet uygulayarak şeklini değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi kuvvet bu etkileri yaratabiliyor. Peki kuvvet hangi harfle gösteriliyor? Büyük F, F harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Ok işaretiyle de belirtiliyor yönü gibi vesaire. Birimi Newton'dur arkadaşlar ve dinamometre ile ölçülür. Yani günlük hayatta gördüğümüz bu seyyar satıcıların falan kullandığı yaylı el kantarı da bir dinamometre çeşididir. Yani kuvvet ölçer arkadaşlar. Kuvvetin üç temel e, özelliği vardır. Bunlardan birincisi doğrultu, yön ve büyüklük. Arkadaşlar yönü hepimiz biliyoruz. Doğu, batı, kuzey, güney. Doğrultu ne peki? Doğrultu zıt yönleri oluşturuyor arkadaşlar. Mesela doğu batı. Bakın. Ya da kuzey güney. Bunlar birbirine zıt yönler doğrultuyu oluşturur. Peki büyüklük nedir? Arkadaşlar dinamometrenin ölçtüğü değerdir. Bir örnek verecek olursak. Bakın. E, ok işaretiyle göstermişim. Nereye doğru? Kuzeye doğru değil mi? üç Newton büyüklüğü varmış. O zaman bakalım hepsine. Doğrultusu nereye doğru? Kuzey-güney doğrultusunda değil mi? Zıt yönler. Kuzey-güney doğrultusunda. Peki yönü nereye? Kuzeye doğru. Büyüklüğü üç Newton. Evet. Şöyle devam edelim. Bir cisme birden fazla kuvvet etki edebilir. Birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen kuvvete biz bileşke kuvvet diyoruz arkadaşlar. Yani net kuvvet. Peki hocam net kuvvet e, neyle gösteriliyor? Büyük R harfi, R harfiyle de gösterilebilir arkadaşlar. F net diye de gösterilebilir. Peki bileşke kuvvet nasıl hesaplanır? Yani birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yaptığı için eğer e, aynı doğrultuda ise ve aynı yönde ise toplanıyor arkadaşlar. Peki aynı doğrultu olup da zıt yönde ise bu sefer de çıkartılıyor. Evet, şöyle bir örnekle hemen açıklayalım çok basit bir şekilde. E, bir tane kutumuz olsun. Kutumuza F bir yönünde bir Newton'luk bir kuvvet uygulansın. Ya da F iki yön F iki kuvvetiyle üç Newton'luk bir kuvvet uygulansın arkadaşlar.
Bunun bileşke kuvvetini bulmaya çalışalım. Evet, bileşke kuvvetini bulurken aynı doğrultu ve aynı yön olduğu için arkadaşlar doğrultusu ne? Doğu batı değil mi bunların ikisinin de? F birin de F ikinin de doğrultusu doğu batı. Peki yönlerine bakalım. Batı yönünde, doğru mu ikisi de? Evet. O zaman ikisini toplayacağız arkadaşlar. Bakalım F bir artı F iki demişiz. F bir bir Newton. F iki üç Newton. O zaman bir artı üç dört Newton batı yönünde diyebiliriz bileşke kuvveti. Peki zıt yönlüyse ne yapıyoruz? Zıt yönlüyse çıkarıyoruz arkadaşlar. Büyük olan değerden küçük olan değer çıkartılır. Bileşkenin yönü büyük olan kuvvetin yönündedir arkadaşlar. Bir örnek verecek olursak burada da doğuya doğru F bir kuvvetiyle üç Newton'lık bir şeyimiz var, kuvvetimiz var. F iki yönünde de yedi Newton'lık bir kuvvetimiz var arkadaşlar. Bakıyoruz zıt yönlü mü? Evet, zıt yönlü. Birisi doğuya, birisi batıya gidiyor. Büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. F iki eksi F bir bileşke kuvvet yedi eksi üçten dört Newton batıya doğru oluyor. En son yönünü büyük olanın yönüne doğru belirliyoruz. Yani batıya doğru dört Newton büyüklüğünde. Evet. Şimdi bileşke kuvvet bu kadar arkadaşlar. Dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvete bakalım. Şimdi dengelenmiş ne demek? Bir cisme etki eden bileşke kuvvet sıfır olduğunda bu dengelenmiş kuvvet oluyor. Yani e, bu cisimler duruyorsa durmaya devam eder. Hareket halinde ise sabit süratle hareketine devam eder arkadaşlar. Yani herhangi bir etki olmuyor. Mesela örnek verecek olursak. Bu top. Topa batı ve doğu yönünde iki Newton'lık kuvvet etki ediyor. O zaman hiçbir etkisi olmuyor. Yani top duruyorsa durmaya devam ediyor. Hem batıya hem de doğuya doğru iki Newton çekilmesinin bir etkisi yok. O zaman top durmaya devam eder. Peki hareket halindeyse ne olur? Hareket halindeyse sabit süratle hareketine devam eder arkadaşlar. Yani e, buradaki topa bakalım. Evet. Top hareket halinde. Nereye doğru? Doğuya doğru hareket halinde. Peki F bir beş Newton batıya doğru, F iki beş Newton doğuya doğru kuvvet uygulanıyor. Peki bu bileşke kuvvetler beş Newton beş Newton doğu batı olduğu için birbirini götürür arkadaşlar. O zaman e, sabit süratle hareketine bu cisim devam etmiş olur. Örnek verecek olursak dengelenmiş kuvvetlere, masanın üstündeki duran kalem. Evet. Baktık. Şu anda duruyor.
Sabit bir şekilde durur arkadaşlar. Bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde şu anda. Ama ben buna bir kuvvet uyguladığımda kuvvet kalemin dengesini bozuyor değil mi? Evet, harekete başlıyor. Peki dalda duran armut sürekli durur değil mi? Bir kuvvet uygulanmadığı sürece. Mesela rüzgar gelip bir kuvvet uygulamazsa dalda durmaya devam eder. Ya, ya da duvarımızda asılı olan bir tabloyu düşünelim. O tabloya herhangi bir kuvvet uygulamadığımızda ta- tablo orada asılı kalmaya devam eder arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim. Bir de dengelenmemiş kuvvetlerimiz var. Yani e, bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdan farklıysa bu da dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde. O zaman bu cisimlere ne oluyor? Hızlanabilir, yavaşlayabilir, durabilir, yön değiştirebilir arkadaşlar. Değil mi? O zaman bir örnek verelim. Mesela bir tane topumuz olsun yine. Topumuz doğu yönünde ilerlesin. Sadece doğuya doğru bir bileşke kuvvet uygulayalım on Newton. O zaman bu top hızlanır değil mi? Sadece doğuya doğru uyguladığımız için. Ya da başka bir örnek verelim. Yine topumuz olsun, doğuya doğru gidiyor olsun. Batıya doğru on Newton bir e, kuvvet uygulayalım. Bileşke kuvvet. O zaman ne olur? Bu topumuz yavaşlayabilir. Çünkü zıt yönlü bir bileşke kuvvet var. Yavaşlayabilir, durabilir ya da yön değiştirebilir arkadaşlar. Duruma göre. Şimdi dengelenmemiş kuvvetlere örnek verecek olursak mesela masadan düşen kalem ya da daldan düşen armut, fren yapan otomobil. Bunlar e, yavaşlayabilir, hızlanabilir, durabilir ya da yönleri değişebilir arkadaşlar. O yüzden dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde. Evet. Peki dengeleyici kuvvet diye bir durumumuz var. Bu nedir? Arkadaşlar dengeleyici kuvvet cisme etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünü sıfır yapan kuvvettir. Yani e, cisme hangi kuvvetler etki ediyorsa bunun bileşkesini buluyoruz. Bileşkesi neyse bunu sıfır yapan kuvvete biz dengeleyici kuvvet diyoruz. Bileşke, bu dengeleyici kuvvet bileşke kuvvetle aynı büyüklükte, aynı doğrultuda ya da zıt yöndedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir örnek var. Örnek üzerinden bakalım arkadaşlar. Ee, bir tane kutumuz olsun yine. Kutuya F bir yönünde dört Newton büyüklüğünde bir kuvvet uyguluyoruz. Yani batıya doğru dört Newton gidiyor. Bir de doğuya doğru F iki dokuz Newton kuvvetimiz var. Bunun önce bileşkesini bir bulalım. Bileşkeyi nasıl buluyorduk? Zıt yönlüyse çıkarıyorduk değil mi? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. F iki eksi F bir. O zaman F iki dokuz, F bir dört, dokuz eksi dörtten beş Newton doğuya doğru gider. Bunun bileşkesi bu arkadaşlar. Peki dengeleyici kuvvet nedir? Bunu sıfırlayacak olan etkidir. Bunu peki nasıl sıfırlarız biz? Biz e, bileşke kuvveti beş Newton doğuya doğru bulduk ya. E, bunu sıfırlayacak etki batıya doğru beş Newton'dur arkadaşlar. O da e, dengeleyici kuvvet budur arkadaşlar. Batıya doğru beş Newton. Evet. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.